İlgili anılarınızı ben dinlemiştim bir programınızda.
Öyle mi?
<laughs> Evet, ilkokul, ortaokul, lise, işte o ve sonra üniversiteye gitmek için yurt dışına çıkıyorsunuz ama o süre içerisinde şu anda mesela çok derslerle ilgili biri olmadığınızı anlatmıştınız.
Hiç. Tabii canım.
Bugün <laughs> akademisyensiniz, eğitmensiniz ve az önce o dediğiniz titri taşıyorsunuz.
Çok tembeldim.
Var mıdır geçmişte böyle hani şu anda bunu hayal edebilecek, yani bugün burada olduğumu hayal edebilirim der miydiniz?
Yok. Hayır. Yani düşüncem de bu değildi açıkçası.
Yazmak istemiyor muydunuz?
Ne gibi bir hayaliniz vardı?
Yani daha ne bileyim mühendis falan olmak isterdim herhalde.
Daha
Ama yani şöyle söyleyeyim size. Çok meraklıydım. Benim en önemli galiba özelliğim, kendimi tanımlayacak olsam meraktır. Her şeyi merak ederim ve merak duygum bitmez. Her şeyi okurum, ilgilenirim, bakarım. Çocukken de öyleydim. Ve belli bir yaştan sonra mesela bütün harçlığımı kitaplara yatırırdım. Kemalettin Tuğcu romanlarından tutun, daha sonra Jack London'lara kadar ne olduğunu da çok bilmediğim bir sürü şey okudum. Ve bütün bunlara baktığınız zaman evet, okuma, yazma, ifade kabiliyetiyle ilgili bazı yönlerim vardı. Ama o yaşlarda şey bir çocuk değildim dediğim gibi. Yani ben büyüyeceğim de şunu olacağım. Böyle bir duygu içerisinde hiç olmadım. Ve önümde işte o dönem kimya mühendisliği odaydı. Ben de kimya mühendisi olurum diye bakıyordum. Fakat üniversite okumaya başladıktan sonra o hızlı siyasileşme, hayata siyasi bakış tabii beni çok hızlı bir şekilde oldu tabii, olmaz mı?
O 70'lerin etkisi olmuş mudur? Ya.
Tabii çok hızlı bir şekilde o kanalların içine derhal soktu. Yani bir yerden bir yere geçiş o açıdan çok kolay oldu. Yani ama düşünmezdim, hayır. Yani yazı, çizi insanı olacağımı, akademisyen olacağımı düşünmezdim. Dediğim gibi tembel bir çocuktum. Dislektiyim ben. Dislektik çok ciddi düzeyde olmamakla birlikte dislektiklik bir sorundur. Özellikle şeyde, ortaokulda, ilkokulda. Yani sıralama problemleri. Mesela alfabeyi hala bilmem. Bir yerine gelirim, şaşırırım.
Çok ciddi
Tarih dersleri anlatırım, veririm. 16. yüzyıl 1700'ler midir? Karıştırabilirim. Bunlar yani bu dislektik dediğin işte sıralama sorunları olan insan tipi. Bu beyindeki bir tabii zorladı.
zorladı mı bu sizi? Yani
Yani bakın <laughs> bu mesela Einstein da dislektik. Bir sürü dislektik insan var ve Einstein'ın öyküsüne bakın. Çok başarısız bir adam olarak uzun süre gider, işinden atılır, işinden atılır. Çünkü önüne çıkan yapması gereken işlerle onun o eksikliği onları yapmasını engeller.
örtüşmez, engeller.
Tabii mesela ben şeyi çok iyi hatırlıyorum. Birinci sınıfta Okuma yazmayı öğrendik. Yaz geçti, ikinci sınıfa başlayacağız. Ben unutmuştum her şeyi. Okuma.
Yeniden başladınız.
Ve bir sıkı dayak yemiştim babamdan. Tembel ve ciddi olmadığım zannedilirdi.
Hususunda değil mi?
Ve şey zannederlerdi. Yani çok hızlı öğrenirdim. Hakikaten hızlı öğrenirim. Unuturdum. Yani bu dislektik olmakla ilgili bir şey. Yani
Dislektik olduğunu ne zaman öğrendiniz peki?
30 yaşından sonra.
Gerçekten <laughs> inanamıyorum.
Yani bu sorunların dislektiklerde olduğunu öğrendim. Yani o tabii dislektiğin artı bir yönü var. İşte onu herhalde farkında olmadan geliştiriyor insan kendi kendine. Bazı konulara çok daha derin ve kolay nüfuz etmenizi sağlıyor. Çünkü başka alanlara daha çok konsantre olmanızı, sevmediğiniz alanlardan kaçmanızı, orayı engelleyerek yaptığınız, yapabildiğiniz işlere doğru çok daha derinlemesine gitmenizi sağlıyor.
Biraz uzaklaşmak.
Sosyal bilim benim için öyle bir şey oldu.
Siz önemli bir hastalık atlattınız aslında, lenf kanseri.
Evet.
Ve sizin hayatınızda önemli bir noktadır bu diye düşünüyorum ve o zamandan sonra daha kıymetli, can daha tatlı oldu mu? Öyle diyebilir miyiz? Hayatım daha dolu dolu yaşıyorum diyor musunuz bugün?
Yok, öyle değil ama yani o bir deneyim tabii. O deneyim bir kere bütün insanlar kendilerini zamanın ve mekanın merkezi zannederler biliyorsunuz. Öyle olmadığınızı hissettiren bir şey. Yani hakikaten sıradan bir kul olduğunu, sıradan bir insan olduğunu hissettiren bir hastalık o. Ölümle tanışma. Ben o dönemi de çok rasyonalize ettim, çok okudum. Yani lenfomayı öğrendim. Ama benim hastalığım atlatılabilecek bir hastalık tipiydi. Yani daha basit bir kanserdi. Onun için çok da öyle yani <laughs> aha, ölüyorum, geliyorum, gidiyorum gibi şeylerin içine girmedim.
Ahlanıp ahlanmadım diyorsunuz. <laughs>
Ama kemoterapi, radyoterapi, kanser fikri ve
Ama bir şeylere ara verdiniz galiba, değil mi?
Yorgunluk, tedavinin getirdiği yorgunluk.
tabii yani bütün onların bir deneyim etkisi oldu ama ben hastalığımı çok önemsememeye çalıştım. Çok hayatımın merkezine almamaya çalıştım. Yani yaz aylarında tedavi olacağım, kışın geçecek diye düşündüm. Öyle de oldu.
Peki babanız doktor. Sizin hiç aklınızdan doktor olma fikri geçti mi? Özellikle bu hastalıklar başa gelince.
Yok. Yani tabii baba doktor olunca doktor olmak sordukları zaman doktor olacağım <laughs> derdik herhalde. Babam çok isterdi doktor olmamı. Yani doğru bir meslek seçtiğimi, doğru bir kendi yeteneklerime uygun bir iş yaptığımı düşünüyorum. Ama şeye ilgim çoktur. Tıbbi konulara ilgim çoktur. Merakım çoktur.
Eğiliminiz de babadan gelen değil mi?
Belki.
Var mı başka böyle yeteneğiniz, işte yazma yeteneği, analiz etme yeteneğinin dışında? Eşiniz Arzu Başaran ressam mesela, sanata böyle bir ilginiz var mıdır?
Yok, benim sanatta yani ilgim bu işte o kadar.
Entelektüel düzeyde.
Dans vardı gençliğimde. Çok küçük yaşlarda folklor oynadım. Daha sonra Fransa'ya gidince o folklor oyunları biraz daha modern dans, stilize dansla karıştı. Çok bedenimi iyi kullandığım, kendimi rahat hissettiğim, bedenimle ilgili belki koşullarımı aştığım bir araç oldu dans. Sosyalleşme aracı oldu. Çok sevdiğim bir uğraşıydı ama yani tabii profesyonel hiç olmadım. Öyle bir yeteneğim vardı, evet, bir dans yeteneğim vardı.
Sizin hani analizler, işte siyasal analizler var, öngörüler var. Tüm bu hani dünyanın içerisinde böyle kendinizi yaşadığınızda o zaman dilimini nasıl doldurursunuz? Ne ile vakit geçirirsiniz mesela?
Mesela burada adadasınız. Şu anda yaz ayları olduğu için. Ne yapıyorsunuz burada evde?
Hep projelerimiz oluyor. Bizim gibi insanların hiç boşluğu olmuyor. Bir kere sürekli olarak bilgi talep edilen, enformasyon talep edilen insanlar oluyoruz. Gazeteci olduğumuz için. Türkiye biraz sıcak olaylarla yaşıyor. Televizyonlar, işte çeşitli gazeteler, yurt dışından gelen kişilerin görüşme talepleri. Onlar bir zaman alıyor. Zaten her gün yazı yazmak bir zaman alıyor.
Vakit kalmıyor mu diyorsunuz?
Tabii öğrenciler var. Yani her ne kadar artık aktif bir üniversite görevim yoksa da işte doktora tezi yazan, görüşmek isteyen bir dizi öğrenci çıkıyor. Onlara zaman ayırıyorum. Onun dışında yapmak istediğim ve yaptığım çalışmalarım var. Kitap çalışmaları. Okurum tabii çok
Roman okur musunuz?
okumak. Roman da okuyorum ama daha az.
Akademik çalışmalarınız.
Akademisyen.
Daha çok evet, yani felsefi kitaplar, tarih kitapları, kendi tarzım şeyleri okuyorum ama roman da okuyorum. Ama yani çok değil, yok.
Şiirle aranız nasıldır?
Şiirci değilim. Yani şiir dinlemeyi severim falan ama öyle şiir kitabı falan pek okumam.
Yeni Şafak'ta yaklaşık 10 yıldır yazı yazıyorsunuz. Bu bir programınızda yine söyleşinizde izlemiştim ben. Politik bir taraf olarak görmüyorum kendimi demiştiniz. Yeri geldiği zaman solcuların kızdıracak yazılarım da oluyor demiştiniz. Şimdi politik bir taraf olarak görmemek sizin ne konuda, hangi konuda referans almayı itiyor?
Yani hangi bağlamda söylemişim o cümleyi hatırlamıyorum.
Şey diyorsunuz mesela, diyorsunuz ki solcuların kızacağı yazılar yazdım, sağcıların da zaman zaman.
Yani mevcut siyasi pozisyonları dikkate alırsanız Türkiye'de işte atıyorum solcu, milliyetçi, İslamcı, bunların hiçbirinin içerisinde kendimi görmüyorum.
Bunların hepsinden doğru gördüğüm, yanlış gördüğüm noktalar var diyelim. Ve yazdığım yazılar benim bir kendi bakışım, kendi algım üstünden olan yazılar olduğu için sorun oluyor tabii. İnsanlar işlerine geldiği zaman seviyorlar, işlerine gelmediği zaman kızıyorlar. Dolayısıyla
Referans noktam kendim mi diyorsunuz yani? Aldığım referans noktası.
tabii yani ben ne kendimi sol düşünce içinde görüyorum, ne sağ düşünce içinde görüyorum. Daha demokrat olarak nitelendiririm kendimi. Daha postmodern bir demokrasi anlayışım vardır. Yarının belirsiz olmasını veri alırım. Ve her şeyin bugün üstüne kurulu olduğunu, o belirsiz yarının bugünden hareketle kurulabileceğini düşünüyorum. Ütopyalara inanmam. Dolayısıyla benim için önemli olan ahlak, erdem, eşitlik, adalet, özgürlük, hak gibi meselelerdir. Bunu kim gasp ediyorsa ona dik dururum. Kimde eksikse yaptığım iş meselesiyle yanında durmaya çalışırım. Siyasi analizlerimde, Türkiye okumalarımda bu tarafım vardır. Yani bu böyle bir yön bu. Diğer taraftan baktığınız zaman geldiğim çevre benim daha entelektüel çevre olarak daha seküler bir çevre. Seküler anlayış Türkiye'de kendi toplumuyla kavgalı bir anlayış. Kendi toplumunu çok tanımayan, onunla itişen bir anlayış. Benim geleneğim buradan olmakla birlikte ben hiç böyle olmadım. O biraz önce bahsettiğimiz İskenderun hikayesinden başlayan, daha sonra aldığım eğitimle ilgili belki, her zaman kendi toplumuma dokunmak, onunla etkileşim içerisinde bilgi üretmek gibi bir eğilimim oldu. Yani öğretilmiş, bana verilmiş verilerden hareketle onları test etmek için topluma bakmadım. Dolayısıyla böyle olunca kendine has bir duruş oluyor denebilir ama bunu Ali üretiyor, Ali'ye has demek değil bu. Yani ama daha nasıl söyleyeyim, özellik alanı daha geniş bir bakış.